Es muy emocionante todo esto, creo que no es fácil estar catorce años en un club, eh, o sí puede ser fácil, pero de la manera en, en lo que yo intenté hacer, espero haberlo dado todo. Agradecerles a todos ustedes también, a toda la prensa por todos estos años, a todos los equipos a los que me he enfrentado y sus presidentes, eh, que hemos luchado, hemos, nos hemos divertido dentro del campo. Eh, agradecerle a todos ellos también, a todos los trabajadores incansables de Florya y hoy en día de Kemerburgaz, que son personas que no, que no salen delante de las cámaras, pero que trabajan incansablemente para que todo, para que esté todo pronto, tengamos todo siempre pronto, para dedicarnos a lo nuestro, que es jugar al fútbol. Eh, muchísimas gracias por su esfuerzo. Eh, a los, bueno, Fadel Hoca, otra persona que junto a su familia han entrado en mi corazón, agradecerle eh, en lo personal porque hemos tenido muchísimas charlas en privado que han cambiado muchas veces decisiones mías personales. Y bueno, eh, la verdad que si se me olvida algo pido disculpas, pero son muchas las emociones que estoy viviendo en este momento. Agradecerle al grupo de compañeros que he tenido este año, que es el último grupo con el que hemos logrado la Copa de Turquía y la Liga número veinticinco, la quinta estrella, eh, que Galatasaray se la merece y que el presidente aquí presente, Dursun Özbek, dijo que, que la íbamos a lograr mucho tiempo atrás. Eh, el amor que, que el señor presidente le tiene a este club quedó demostrado y queda demostrado en cada trabajo que él hace y sus, y sus colegas, sus Yonetim, todo el Yonetim. Eh, les agradezco infinitamente y como dijo el Presi, yo me voy ahora, pero voy a seguir trabajando para Galatasaray el resto de mi vida.
Duygusal bir an tabii ki de. on dört sene aynı kulüpte olmak ve her şeyi vermeye çalışmak, bu çok az oyuncunun söyleyebileceği bir şey. Basına da çok teşekkür etmek istiyorum, buradaki herkese. Bu süreç içerisinde karşımıza çıkan bütün kulüplerin, bütün rakiplerin, birbirimize karşı mücadele ettiğimiz her rakibin ve takımların başkanlarının hepsine de teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda Florya'nın ve şimdi de Kemerburgaz'ın tüm çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Kamera önüne çıkmıyor olabilirler ama her şeyi bizim için hazır tutuyorlar ve onlar sayesinde biz de sadece futbola odaklanabiliyoruz. Fadıl Hoca'ya da çok teşekkür etmek istiyorum buradan. İnanılmaz önemli bir insan benim için. Ailesiyle birlikte benim hayatımın çok önemli bir parçası oldu burada. Çok özel konuşmalarımız oldu. Aramızda birçok kararı alırken bana yardımcı oldu.
Unuttuğum insanlar varsa eğer onlardan özür diliyorum. Çok e, duygusal bir an şu anda tabii ki. E, şu anda aklıma gelmeyen isimler ol- olsa da onlar da çok önemliler. E, bu seneki takım arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. yirmi beşinci şampiyonluğu ve beşinci yıldızı hep beraber kazandık. E, Dursun Başkanım zaten yıllar önce söylemişti bunu ve sevgisiyle birlikte, e, bize gösterdiği bütün destekle birlikte yönetime de çok teşekkür etmek istiyorum. Ve e, başkanımızın da dediği gibi e, hayatımın e, oyuncu olarak burada bir dönemi kapanıyor olabilir ama hayatımın sonuna kadar Galatasaray'ın bir parçası olacağım ve e, Galatasaray da benim bir parçam olacak.
Dos cosas y, y ya termino. La, una de las dos cosas más importantes es, la primera, a los hinchas de Galatasaray, que me han brindado amor, cariño y respeto durante estos catorce años, que han estado siempre en cada momento en los que he participado bien, más o menos, o regular. Siempre me han apoyado. Así que a, a todo el estadio, a todos los hinchas, tienen el mejor club del mundo, con la mejor afición del mundo. Sigan cuidándolo, sigan protegiéndolo.
İki şey daha söyleyip bitirmek istiyorum. E, birincisi taraftara. Bana geldiğim andan e, bugüne kadar on dört sene boyunca her anımda sevgi ve saygı ve mutluluk verdiler. İyi günümde, kötü günümde destek oldular. Tüm stada, e, bütün taraftarlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Dünyanın en büyük kulübünün e, taraftarlarısınız ve e, kesinlikle her zaman destek olun, kesinlikle bırakmayın. Her zaman yanında olun bu kulübün.
Y lo último, algo que ya hemos hablado con el Presi, es que yo voy a seguir jugando, eh, estando más cerca de, de mi país natal, porque Turquía es mi segundo país y como saben lo llevo tatuado. Eh, voy a seguir jugando un tiempo más, más cerca de mi familia. Y cuando me refiero a mi familia no es solamente al grupo de Patricia y mis hijos, sino mi padre, mi hermana, que está por ser mamá, a que le mando saludos, a todos mis amigos de la infancia y obviamente a hacerme cargo de un proyecto tan lindo como es Sportivo Bella Italia, el cual ojalá que en un futuro muy cercano pueda estar colaborando con, con Galatasaray. Ese es mi mayor deseo, trabajar para Galatasaray.
E, başkanımla da konuştuk. E, ben şunu da detayı da vermek istiyorum. E, futbolu bırakmıyorum tamamen. Oynamaya devam edeceğim. Fakat memleketime daha yakın bir yerde yapacağım. Bildiğiniz gibi Türkiye benim ikinci ülkem. E, dövmemden de görüyorsunuz zaten. Aileme yakın derken sadece Patricia ve e, çocuklarımdan bahsetmiyorum. Babama da e, ve kız kardeşime de, ki kız kardeşimin de çocuğu olmak üzere ve e, Sportif beşe İtalya'ya da e, gideceğim ve oradaki görevlerimi de yerine getireceğim. Ve onunla da ilgili bir kolaborasyonumuz, işbirliğimiz olacak.
Bildiğiniz gibi Galatasaray'ın bir e, uluslararası boyutta projeleri var. E, Multi Club gibi e, ve Galatasaray artık e, kendi misyonu çerçevesinde e, global bir boyuta geçmek zorunda. Çünkü Türkiye'deki en büyük kulübüz. Biz e, buradaki e, varlığımızı e, bütün dünya üzerinde geliştirmek, oralardaki bizi seven insanlara da bu manada Galatasaray'ı tanıtmak üzere böyle bir projemiz var. Nando bu projemizin bir parçası. Özellikle Güney Amerika ile ilgili bir parçası. Kendisiyle etraflıca konuştum. Ee, tabii insanlar e, sevdikleri kişiyle ayrılmak istemezler. Uzun bir süre kendisine Galatasaray'da daha hizmet etmesini çok istedim. Ama kendisinin tabii haklı gerekçeleri var. Memleketine, ailesi orada, memleketine dönmek istiyor. E, fakat Galatasaray'dan kopamayacağını, Galatasaray'dan kopmayacağını defaatle bana söyledi. Bu biraz benim e, üzüntümü hafifletti. Nando gibi kişiliği çok önemli olan, Galatasaray aşkıyla dolu olan bir kişinin bugüne kadar verdiği hizmetlerle bunu kanıt, kanıtlamıştır. Bundan sonra da bu hizmete devam edeceğini ifade edince e, ziyadesiyle memnun oldum. Onunla işbirliği içinde olacağız. E, bu protokolümüzü de zaten imzaladık kulüp olarak. E, Nando'nun Galatasaray'a hizmet etme süresi bitmemiştir. Bu devam edecektir. Ama e, zaman akışına bağlı olarak farklı bir boyutta hizmete devam edecek. Ben e, bu manada kendisinden çok memnunum. Tam bir Galatasaraylı duruşu sergilemiştir. Hem burada oynarken hem de bir veda ederken, veda derken Galatasaray'a veda olarak anlamayın. Bu sadece yeşil sahalarda e, kalemizi korumaktan bir veda. E, dolayısıyla önümüzdeki günlerde zaten sizlerle de paylaşacağım Nando ile yaptığımız işleri. E, ben kendisine hem oradaki e, hayatı hem de Galatasaray'la yaptığı bu işbirliğinden dolayı başarılar diliyorum. E, Nando'nun Galatasaray'a hizmet süresi bitmemiştir. Bu farklı bir şekilde devam edecektir. Galatasaray'la e, tartıştığımız konu demin ifade ettim çok net bir şekilde. E, Şimdi önemli olan nokta şu. Galatasaray bir his takımı. Baba Gündüz'ün dediği gibi. Galatasaray'ı yaşamak, Galatasaray'ı sevmek, bir Galatasaraylı olmak, kendi etik değerlerimiz çerçevesinde Galatasaray'a hizmet etmek çok önemli. Muslera, Nando böyle birisi. Dolayısıyla evet, sahalarda belki Nando'nun eksikliğini hissedeceğiz. Ama Galatasaray'a hizmet etme seviyesinde devam edeceğiz. Bu benim başkan olarak, yönetim kurulu arkadaşlarım olarak bizim isteğimiz bu. Dolayısıyla bunun detaylarını ki senin sorduğunu, onu da önümüzdeki günlerde, tabii daha çok taze, Nando memleketine dönsün. Kendisine de söz verdim. Kendisini memleketinde de ziyaret edeceğim. Dolayısıyla bu işbirliğinin detaylarını da orada geliştireceğiz. Şahsi düşüncem şu: Galatasaray'a bu seviyede hizmet eden kişilerle Galatasaray'ın bağının kopmaması lazım. Bunun farklı boyutlarda yaşaması gerektiğini düşünüyorum. O yönde de ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım gerekeni yapacağız.
Bueno, muchas gracias por, por tus palabras. Eh, obviamente que en catorce años elegir momentos, y más cuando hemos logrado tantas, tantas vivencias, es muy difícil. Pero me voy a quedar uno con lo deportivo y uno con, con lo familiar. El primero es cuando firmé en agosto, en julio, perdón, en junio de julio de, de dos mil once, mi contrato con Galatasaray. Yo estaba en la Copa América de Argentina, previo al partido de México. La noche anterior firmé ese contrato que cambiaría mi vida eh, en la habitación de, mi, de la concentración. Y el segundo y más importante es cuando llegó Patricia a mi vida aquí en Turquía y juntos tuvimos nuestro primer hijo en este país, eh, en donde la verdad que somos, fuimos y seremos muy felices juntos.
Sözleriniz için çok teşekkürler. on dört seneden bahsediyoruz tabii. Onlar arasında onca şey yaşandı. Çok zor bir tanesini seçmesi. Ama bir tanesini spordan, bir tanesini de ailemden seçmek istiyorum. İlki Temmuz iki bin on bir'de e, kontratı imzaladığım zaman. O zaman Arjantin'deydim. Copa America için Meksika maçından bir gün önce. Odamda o kontratı imzaladım. Bir onu söyleyebilirim. İkincisi de Türkiye'de Patricia hayatıma girdiği zamandı. E, ilk çocuğumuzu burada doğurdu. Ve e, çok mutluyduk o zaman. Şu anda da çok mutluyuz ve sonsuza kadar da çok mutlu olacağız.
Bueno, muchas gracias. Eh, Yo creo que me llevo lo más preciado, que son las personas, eh, como son ustedes, su cultura, que es totalmente diferente a la nuestra. Conocí un país, no solamente Estambul, un país patriota, eh, que se ama mucho, y eso hoy en día en el mundo es difícil de encontrar. El cariño de, de cada uno de los que se acercó a mí, a mi familia, que nos cuidó, eh, que trató de hacer el máximo para, para nuestra felicidad, sin nada a cambio. Entonces, como, como dije anteriormente, me llevo el país atrás mío, me lo llevo tatuado en la piel, tanto yo como mi señora, eh, que eso no, no lo vamos a olvidar nunca. Y sin duda que cada año me van a tener aquí, sin duda.
Çok teşekkürler. Ee, en kıymetlisi insanlar benim için. Sizler, kültürünüz, birçok farklılıklarımız var benim kültürümle. Ama İstanbul değil, ben ülkeden, bu milliyetçi ülkede bana gösterilen mutluluktan dolayı çok mutlu oldum. Bana da aileme de gösterilen sevgi, ilgi, mutlu olmamız için yapılan her şey ve karşılıksız bir şekilde bunların yapılması. O yüzden dövmesini taşıyorum kolumda ve her sene de buraya geri geleceğim. Her sene tekrardan görüşeceğiz.
Bueno, lo que seguramente a nivel deportivo me entristece es no haber conseguido ningún título europeo. Eh, Galatasaray es el único equipo en Turquía que ha logrado dos copas europeas. Sin duda que me hubiese gustado eh, haber estado, pero no, no tengo dudas, no tengo dudas que ya a partir del, del próximo año se van a venir cosas muy importantes para este club y sin duda que para el presidente aquí presente el objetivo principal es, es la Copa de Europa.
Mutlaka ki sportif olarak baktığımızda evet bir Avrupa Kupası'nın olmaması içimde kalan noktadır. Ee, iki Avrupa Kupası alan Türkiye'nin tek takımı Galatasaray'da oynamak. Şüphesiz e, seneye başlayarak çok önemli başarılara imza atacaktır takımımız. Yanımda da başkanımın için e, en önemli şeylerden bir tanesini Avrupa'dan bir kupa kaldırmak, orada başarılı olmak olduğunu da çok iyi biliyorum.
Sorunuza gelince e, Mertens de bizim çok önemli bir oyuncumuz. E, kendisi de e, Galatasaray'a çok şeyler vermiştir. Galatasaray'ın şampiyonluklarında, özellikle son üç seneki şampiyonluklarda büyük emeği var.
Şimdi sözlerimin başında şunu söyledim. Bunu bir veda şeklinde algılamamanız lazım. Çünkü sorunuzun içinde şunu söylemek istediğinizi düşünüyorum. Yani biz Muslera'yla veya Mertens'le veda ediyoruz, ayrılıyoruz falan, böyle bir şey yok. Dolayısıyla benim amacım, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak amacım, Muslera'nın devamlı Galatasaray'ın içinde kalması. Tabii e, insanlar e, yaşları itibariyle hizmet şekilleri değişebilir. Aynı şeyi Mertens için de düşünüyorum. Bunlar Galatasaray'ı özümlemiş, uluslararası boyutta çok önemli kişiler. Galatasaray'a hizmet etmişler, Galatasaray'da başarılı olmuşlar. Dolayısıyla bizim Galatasaray olarak bağlarımızı bu kişilik, bu kişilerle giderek daha kuvvetlendirmemiz lazım. Çünkü artık e, futbol uluslararası boyutta e, ekonomik değeri çok yüksek seviyede. Onun için e, hem Muslera'nın hem Mertens'in bu seviyede de Galatasaray'a hizmet edeceklerini düşünüyorum. Kesinlikle bir veda buluşması veyahut da bir veda basın toplantısı olarak görmüyorum. Ee, onun için de tabii bundan sonra e, gerek e, Muslera ile gerek de Mertens'le bir sürü etkinliklerimiz olacak. Bunu bu zaman süreci içinde de planlıyoruz zaten.